Diyarbakır'da bulunan sekizinci Ana Jet Üs Komutanlığı'nda maket uçaklarla saldırı girişiminde bulunuldu. Maket uçaklar vurulurken üste herhangi bir zayiat meydana gelmedi. Diyarbakır'daki bu son durumu Haber Global muhabiri Mücahit Yolcu aktaracak. Mücahit, nedir son durum?
Saldırı girişimi saat on iki otuz sıralarında meydana geldi. Tabii büyük bir gürültüyle meydana gelen patlama sesi e, kentin dört bir noktasından duyuldu ve ilk etapta sürekli jetlerin havalandığı bir bölge olduğu için ilk etapta bu sesin sonik patlama olduğu e, tahmin edildi. Ama içeriden ekiplerin tabii hemen sağlık görevlileri ve itfaiye ekipleri, yine diğer güvenlik güçleri hemen o bölgeye intikal edildi. Tabii sekizinci Ana Jet Üs Komutanlığı hem iç güvenlik ve hem de sınır ötesi operasyonlarda önemli bir yeri var. Terörle mücadelede kritik bir öneme sahip ve hem üs içerisinde ve çevresinde drone savar kalkanların da olduğunu belirtmekte fayda var. Ancak yapılan inceleme sonucunda Milli Savunma Bakanlığı'nın da açıklaması doğrultusunda hem görevlilerin dikkati sayesinde bu saldırı girişimi önlenmiş oldu. İlk saldırı girişimi maket uçak saat on iki otuz sıralarında etkisiz hale getirildi. Tabii bağlanan patlayıcı da şiddetli bir sesle patladı. Ondan sonra ise yaklaşık yarım saat sonra ikinci maket uçak saldırısı gerçekleştirildi. O da yine ekipler tarafından tespit edilip yine havada etkisiz hale getirildi. Tabii kentte iki patlama sesi kentin dört bir noktasından e, duyuldu. Şiddetli patlamalardı. Ekipler olası bir ihtimale karşı hemen üs e, havaalanının çevresinde güvenlik önlemleri aldı. Yeni bir saldırı girişimine karşı da hemen İHA'lar ve SİHA'lar havalandı. Halen de şu dakikalarda güvenlik önlemlerinin hem devam ettiğini hem de havadan olası yeni bir saldırıya karşı İHA'ların ve SİHA'ların havada görevde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii iç güvenlik operasyonları kapsamında dün Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı alınan istihbarat çerçevesinde Diyarbakır'ın Lice kırsalında iki terörist ele etkisiz hale getirilmişti ve bu teröristlerden birinin de on milyon Türk lirası ödülle kırmızı kategoride aranan Agit Bismil kod adlı Aydın Şimşek olduğu tespit edilmişti. Bu saldırının da ondan sonra meydana gelmesi dikkat çekiciydi. Terörle mücadele devam ediyor. Dediğimiz gibi Diyarbakır'da bulunan Muharip Hava Komutanlığı'na bağlı sekizinci Ana Jet Üs Komutanlığı aynı zamanda Diyarbakır sivil hava uçuşlarının da yapıldığı aynı havalimanını, aynı pistleri kullanıyorlardı ve e, E, neyse ki kimseye herhangi bir şey olmadı. Herhangi bir can kaybı ve yaralanma olmadı. Milli Savunma Bakanlığı açıklamayı yaptı. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklaması doğrultusunda sekizinci Ana Jet Üs Komutanlığımıza on iki otuz sıralarında iki maket uçakla saldırı girişiminde bulunulmuştur. Birlik personelimizin dikkati ve alınan tedbirler sayesinde herhangi bir hasar ve zayiat meydana gelmemiştir. Üstümüzde tedbirler arttırılmıştır. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklaması doğrultusunda hem üs içerisinde hem de dışarısında zaten şu dakikalarda da halen yeni olası bir saldırıya karşı da karartma uygulanıyor ve tüm güvenlik birimleri de oluşturulan kriz masasında tedbirlerini sürdürüyorlar. Dediğimiz gibi iki saldırı girişimi de personelin dikkati sayesinde önlenmiş oldu, engellenmiş oldu ve herhangi bir can kaybının da yaralanmanın da olmadığını yeniden hatırlatmakta fayda var.
Peki Mücahit, aktarmış olduğun tüm bilgiler için teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Evet. Mücahit Yolcu Diyarbakır'da yaşanan saldırıya ilişkin gelişmeleri bizlere aktardı. Bilgiler geldikçe bizler de paylaşmaya devam edeceğiz.